Ben Cüneyt, Burak evde oturuyoruz, tamam mı?
Rogo'ya hediye almışım.
Ha, Cüneyt Rogo'ya hediye almış falan.
Ama bir şartla vereceğim.
Cüneyt dedi ki işte güzel bir hediye almış beyler, şimdi hediyenin söyleyeyim ne aldığını.
Yok, farklı bir şey söyle.
Ya tamam, pahalı bir şey almış Cüneyt. Dedi ki Rogo'ya, Rogo dedi bunu sana vereceğim ama dedi bir şartla. Evin dedi ortasına osurmalı, sıçmalı, güzel böyle ortaya karışık bir şey yap dedi bize.
Her zamankinden.
Her zamankinden dedi. Dedi ne vereyim abime? Dedim ne vereceksin bana falan derken Rogo'yu ikna ettik.
Kafası da güzel Rogo'nun ha.
Kafada nasıl cinayet ama Rogo'nun chat.
Ha, uçmuş uçmuş.
Felaket cinayet. Çalmıştır Cüneyt onu hediyeyi. Yok oğlum.
Uçmuş uçmuş.
Kafa uçuk yani. Burak yani görseniz Rogo'yu. Hani herif harbi uçuyor bulutların üzerinde. Ama nasıl güzel kafası.
Dedim oğlum Rogo her zamankinden bir ayar çek bakayım nasıl çekiyorsun.
Ulan baktım her zaman bizim öyle bak.
Lan herif amına koyayım donu sıvazladı.
Bak bak chat. Oturuyoruz burada salondayız. Adam bir anda geldi donu sıvazladı amına koyayım. Salonun ortasına lak dedi bir sıçtı.
Abi yandan da osurmaya devam ediyor.
Bir yandan da osuruyor ama nasıl lak dedi bir sıçtı salonun ortasına. Vay dedim ben senin amına koyayım dedim Rogo.
Geçmişin sikeyim ha.
Adam öyle bir sıçtı. Bak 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 ultinin klaslığına bak.
Oy.
Anana avradını sikeyim moruk.
Ha?
Anana avradını sikeyim yani.
Ananı sikeyim.
Oy ya.
Ona rağmen kaybettik ama. Uy ya.
Oy ya. Oğlum yalnız hediyeyi unutmuşum kanka.
Bu sıçtı kanka, tamam mı? En son tekmeliyordum ben bunu bokun üstünde.
Bunu ondan sonra bunu bir yatırdık ama nasıl sıçıyor bak salonun ortasına.
Amına kodumu söylüyorsun.
Ben bir sinirlendim. Sigarayı da dün bırakmışım chat. Zaten sinir krizi geçiriyorum.
Şalterler attı.
Daldım Burak'a kafasına o boka bir bastırdım. Oradan Cüneyt sinirlendi geldi geldi. Rogu'nun böyle bokun içinde böyle tekmeliyor falan filan derken sonra güvenlik geldi. Oğlum ne yapıyorsunuz ma?
Bu koku ne amına koyayım?
Bu koku ne?
Rogo durdu herifin güven suratı zart diye bir osurdu.
Döndü amına koyayım bir tane daha osurdu Rogu. Sonra uyandım eli.
Güvenlik sen misin dedi, jopu çıkartıp nasıl sokmaz mı şimdi Rogo'nun götüne?
Jo- sonra geldi Rogu'nun göt deliğine jopu bir soktu. Rogu'nun göt deliği genişleyince daha fazla sıçmaya başladı.
Ya onunla nasıl wow. Wow.
Şey yapamıyoruz hani.
Wow. <laughs> Amına koyayım Cüneyt neye yarılıyorsun oğlum?
<laughs> Gü- güvenlik sapıttı.
<laughs> Güvenlik sapıttı amına.
Sonra güvenlik dedi oğlum nereye düştük falan amına koyayım.
Ne oluyor burada? Polis geldi.
Sonra evde yangın mangın çıktı. Rogu'nun bok tezek niyetine yaktık evde amına koyayım. Kafalarda güzel.
Güvenlik.
Şu şey tezek niyetine yaktık Rogu'nun boku. Baktım itfaiye geliyor.
Hayır en son
İtfaiye amına koyayım derken kalktım elimi yüzümü yıkadım sabah sonra.
Ne kardeşim Rogo yeter be.
Rogo yeter be, yeter yeter, midem
Ya tamam anladık.
Yeter be.
bulandı.
Yeter be
Kesin
Tamam oğlum.
kardeşim.
yaşandı.
Ya hayır, hediyeyi oraya
İki Rogo bir kap.
Allah Allah.
koydum ya. Ya sikeceğim bak ya.
Biz de insanız kardeşim.
Ha, ha Rogo söyle. Ha Rogo söyle.
Hediyeyi koydum ayakkabılığın oraya. Ben bunu unuturum ha kesin dedim, unutmuşum kanka almayı.
Belliydi zaten canım.
Aynen belliydi.
Böyle hediye unutacağı belliydi değil mi kanka?
Belliydi aynen. Belliydi.
A- Alırız ya bugün geri gelip.
Oğlum.
Aykut ne oldu? Midem mi bulandı? Sesin çıkmıyor.
Yok, buradayım ya.
Oh, Aykut kusup geldi misali ha.
Oy hesabı.
Bu hikaye gerçek. Ben Rogo'nun götüne giren jopum. <laughs> Babacım.